Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaz açılışı yapacağız. Evet arkadaşlar, yaz açılışına hoş geldik. Biliyorsunuz ki yaz mevsimi geldi ve biz de kış giyeceklerimizi ve yaz giyeceklerimizi ayıracağız. Bunda benim kıyafetlerim biraz fazla. Bir de Lacey'ninkine bakın. Benim fazla alışveriş yapmam. Mark'ın biraz fazla alışveriş yapması, biraz onun daha fazla iş yapması. Ne olacak ya? Neyse. İlk önce ben şeyimi yapacağım. Sonra Mark yapar. Şimdilik Mark'a bay bay. O gitti. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle alalım. Ve şimdi yaz ve kışlıkları bir tane sepete koyacağım. Kışlıkları bu sepete koyacağım. O zaman başlayalım. Zaten çok bir şeyim yok benim. Uzun kolları. Hatta şuradan başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben bunu koyacağım. Gördüğünüz gibi biraz ince. Ama biraz da aslında kumaşı bayağı ince gözüküyor ama kumaşı bayağı kalın. O yüzden bunu koyuyorum. Şimdi bunu zaten görüyorsunuz. Bu üst üste giyilmiş, bayağı bayağı kalın. Ve kumaşını da çok beğenmiyorum zaten. Şimdi bu yazlık. Aslında bu da kışlık gibi gözüküyor ama tam yaza uygun bir şey. Hatta giyip geleyim. Şöyle. Geldim. Bayağı aslında bu şuna göre bayağı ince aslında. Bayağı kışlık duruyor ama terliklerden gördüğünüz gibi aslında tam bir yazlık ürünü. Yani kıyafeti. Geldim, üstümü giyindim. Yani bu yazlık. Şimdi bunu görüyorsunuz zaten. Bu göbeği açık. Bu da yazlık. Bu mayo zaten, bu da yazlık. Bu aslında yazlık. Sadece bunun da göbeği açık ama hiç gözükmüyor çantadan dolayı. Bunu da koyalım. Bu da aslında tiril tiril bir kıyafet. Bu bayağı güzel aslında. Yaz mevsiminde bayağı iyi oluyor. Bunu da koyalım. Bu görüyorsunuz zaten bayağı kışlık. Aşırı kışlık. Koyalım. Bu zaten spor.
Motif. Bu da elbise aslında, buna benzer kızımda da var. Kızım dediğim Lili değil, şey olan Arsı. Bu kışlık görüyorsunuz. Aşırı kışlık. Yani zaten yılbaşına doğru. O yüzden bunu da koyalım. Bu da aslında kışlık. Sadece elbise. Bu da kışlık. Ve şimdi benim kışlıklarım bu kadar. Yazlıklarımı koyayım. Şöyle koydum. Kışlıklarım bu kadardı. Şimdi de Mark gelsin. Merhabalar. Şimdi benim kışlıklarımı yapacağız. Buradan başlayalım. Buradan bu kışlık var. Biraz bayağı kalın bu. Koyalım. Burada bayağı kıyafetim var görüyorsunuz. Bu değil. Bu aslında kışlık bir okul kıyafeti. Okula gitmiyorum ama bu kışlık. Ay. Bu kışlık. Bu da kışlık. Bu da kışlık. Bu da kışlık. Bu da kışlık. Yazlık, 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 kışlık, yazlık, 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 kışlık, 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 kışlık. Bu yazlık kış arası bir şey. Bunu işe giderken giyiyorum. Ve buradan gösterelim. Bu aslında ince bir şey ama ben bunu çok giymiyorum da. Bu bayağı kalın, aşırı kalın. Yani bunun üstüne mont giymeden de olur. Bu zaten yılbaşına. Bu aslında bir hediye geldi. Bunun kumaşını seviyorum. Bu da aslında normal gecelik. Bunu da hiç sevmiyorum. Benim normal geceliğim şu ve üstümdeki. Sonra bu yılbaşı. Bu da hediye geldi. Bu mont aslında zaten. Bu kış. Yani böyle. Şu da kalın. Böyleydi benim kışlıklarım. Şimdi bunları şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi kızım Lili'ye çekeceğiz. Bay bay. Ve merhaba arkadaşlar. Kamera bana geldi. Ve ben de şimdi yazlıklarımı ve kışlıklarımı ayıracağım. Şimdi soracaksınız ki senin saçın neden böyle değişti? Senin saçın böyle değil. Neden diyeceksiniz. Şimdi bunda aslında saç kesimi yaptım ve biraz tedirgin oldum. Ve saçımı böyle perçemli, değişik falan yaptım ve ben açıkçası bayağı beğendim. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bayağı güzeldi. Şimdi yazlıklı kışlıklarımı ayırayım.
Şöyle. Sizi şöyle koyacağım. Yerde duracaksınız. Biraz değişik oldu. Hemen şimdi başlayalım. Buradan başlayalım. Aslında bu kışlık buradan başlayınca. Aslında benim o kadar fazla kıyafetim yok. Şimdi bu zaten kışlık demeye bir şey yok. Normal bu mont gibi sadece etek. Hatta giyip göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar, giydim ve şimdiden terlemeye başladım açıkçası. Bayağı terledim. Ve ben bunu en iyisi çok terlemeden, hatta sıcaktan buharlaşmadan üstümü değiştirip geleyim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu aslında annemde var aynısı. Böyle takım, kız gecesi gibi bir şey yaparken var. Ve bu da bayağı kalın gördüğünüz gibi. Aslında bu ince gibi gözüküyor ama aslında dokununca biraz kalın. Bu da onun aynısından zaten. Şimdi buraya gelelim. Ay. Bunların hepsini çıkartalım. Bu aslında göbeği açık olmasına rağmen bayağı koyu. Ay, koyu diyorum ya. Bayağı şey neydi? Kışlık yani, kaba yani. Üstündeki de zaten siyah. Sevmem çok. Bu yazlık. Zaten bu belli kışlık oldu. Bu da kışlık. Bunu hatta bugün aldım da kışlık. Şunu koyalım. Buradan başlayalım. Bu yazlık, yazlık. Buradakilerin hepsi yazlık aslında. Ve başka bu yazlık, şu yazlık, bu yazlık. Bu da yazlık. Yani başka kışlığım yok benim. Bunları hemen koyalım, yerleştirelim. Şunları asalım da. Ve bunların hepsi kışlık. Bunları ben annemlerin koyduğu bir tane sepet gibi bir şey koyacağım. Şimdi annem şeyi yapacak. Ersi ile Arsi'nin kıyafetlerini ayıracak. Şimdi ben de bunları yerine koyayım. Şöyle koyalım. Şuraya da kardeşlerimin gelecek. Neyse, görüşürüz. Ve merhaba arkadaşlar. Şimdi Ersi ile Arsi'ninkileri düzenleyelim. Siz benim buradan izleyin. Şimdi genellikle Ersi'nin kıyafetleri kışlık çıkıyor. Alamadım. Bakar mısın? Şimdiden yarısı kışlık. Şu montu alamıyorum. Alıp geleyim.
Arkadaşlar alamıyorum. Videonun sonunda alabilirsem gösteririm. Çok bağırdım ya. Neyse. Alamıyorum. Şunlara şey yapalım. Hala sinir. Bak. Bunu da alamıyorum. Arsinlikler öyle değildir. Arsinlikler de öyle. Bu sefer de bunlar takıldı. Tamam ya. Alamıyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ayıralım. Aslında bu kışlık, yazlık, yazlık, yazlık. Ay, ya hepsi karıştı. Ayrıl. Hı. Kışlık, yazlık, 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 kışlık, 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 kışlık ve yazlık. Aslında o kadar fazla kışlığı yok. Şunlar kışlıklar. Tamam. Ve burada da kışlıklar var. Alamıyorum. Şimdi Arsi'lerinkine gelelim. Alıp geleyim. Evet arkadaşlar, Arsi'ninki de kaldı. Çıkmıyor. Bunları en iyisi ben bu dolabı direkt çöpe atayım. Ah! Ah! Çıktı! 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 Ay çok mutluyum şu an. Şunu da bir deneyeyim. Bir dakika. Kalemle deneyelim. Yok, kalemle olmuyor. Bir dakika. Olmuyor. Arsin'inkiler de olmuyor ya. Bir tek bu mu çıktı? Neyse, sinirlenmeyeceğim. Kışlık, kışlık, yazlık, kışlık, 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 yazlık, kışlık, yazlık, yazlık, kışlık, kış, yazlık, yazlık. Yok şu ya, kışlık, yazlık, yazlık, kışlık, yazlık. Tamam, bunları da ayırdık. Alalım. Ve bunları alamıyorum. Şimdi hokus pokus. Ve arkadaşlar diyeceksiniz kıyafetler nerede? Çöpte. Ha ha ha. Ve öbür yerde devam edecekler. Çocuklar diyecekler ki ya anne bunu neden açtı diyecekler ama ben çok mutluyum. Çocuklar çok üzülecek ama maalesef öbür tarafta devam. Şimdi bir anda görüyorum bu tarafa falan. Neyse, kışlık ve yazlıklarını ayırdık.
Şimdi bunları şöyle koyalım. Aslında bayağı iyi oldu. Şimdi ben bu şöyle kışlıkları alayım. Gidelim. Şuradaki banyoda bir tane yer var. Buraya koyalım. Aslında bir dakika. Ha, tamam. Ve kışlıklarımız bizim burada duruyor. Kış gelince de artık onları tekrar ayırırız. Aslında kış geldiğinde ayırmak çok kolay olacak. Direkt oradakilerini alacağız. Yerlerini değiştireceğiz sadece. Ve şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki Ersi ile Arsi nerede? Onlar neden çekmedi? Şimdi onlar aşağıda oyun oynuyor. Birileri oyun oynuyor, birileri televizyon izliyor. O birileri kim acaba? Bu odanın sahipleri. Ve arkadaşlar bu biliyorsunuz ki biz bu yere taşındık. Ve aslında bu yer öbür evimizden kat ve kat daha iyi. Sadece çocuklar aynı yerde kalıyor. Şu yüzden biz taşınmıştık zaten. Yani Lili'nin ve Ersin'in odası acayip küçüktü. Yani en küçük oda Ersin'di. Hatta Ersi banyoda kalıyordu. Yani Ersin'in kaldığı yer banyo tarafıydı da biz muslukları, banyo şeylerini falan kaldırdık aşağı kattaki en son odaya koyduk. Yani aşağı katta Ersin'in odası neden aşağı katta değil? Çünkü aşağı kata inip uğraşmak istemiyor bizim ailemiz Ersin'in kıyafetleri için. O yüzden taşındık. Ve Lili'nin odası kat ve kat daha büyük. Sadece banyo sadece biraz küçük oldu. Ve bu evde tek beğenmediğim bir şey şu balkon. Bu balkon çok küçük. Bu balkonu hiç beğenmiyorum. Bu balkon biraz daha şöyle geniş olabilirdi. Yani şu tarafa doğru. Aslında orada yol var. Geniş olmaması daha iyi de. Neyse yani. Bu arada ev turu da gelecek. Ev turu da gelecek. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.